Bıçağı aldım. Kakao kremasına batırıp, evet, kakao kremasına batırdım.
Durun.
Sonra sandviç ekmeğine sürüyoruz. Sandviç ekmeğine sürüyoruz.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ne yapacağımı bilmiyorum, o yüzden baba söyleyecek, haberimiz yok.
Bugün Instagram'da ve diğer sosyal medya mecralarında, TikTok'ta vesaire bir tane video var.
Niye?
Yabancılar çekmiş, Türkler değil. Onun çok beğendim ben. Çocuklara da söylemedim ne çekeceğimizi. Şimdi birlikte onun aynısını çekmeye çalışacağız. Bir benzerini yani, aynısını demeyelim. Çünkü aynı sonucu alamayabiliriz ama benim çok hoşuma gitti. Sizin de inşallah hoşunuza çekecek. Şimdi bunların burada olmasının bir sebebi var.
Neden?
Burada ekmek dilimleri var. İşte kakao kreması var. Kakao fındık ezmesi var. Ve bir bıçak var. Şimdi elimizde de aynı zamanda iki tane kağıt, iki tane de kalem var. Şimdi çocuklardan bir şey isteyeceğim. Siz sandviç yemek ister misiniz?
Evet.
Sareleli sandviç. Seviyorsunuz değil mi? Okula da yapıp götürüyoruz. Biraz yüksek sesle konuşursanız çünkü kameramız duymayabilir. Ne yapacağız? Bana madde madde, sizden şunu istiyorum. Madde madde kağıda bir sandviç nasıl yapılır yazmanız lazım. Bakın buraya bakın. Burada malzemeler var. Ben size yazdığınız şekilde sandviç yapacağım. Bakın bu malzemeleri görüyorsunuz burada. Madde madde yazın. İşte birincisi falan şunu yapman lazım. İşte şöyle yapman lazım. Değil mi? Hadi bakalım. Bana sandviç yaptırın. Nasıl sandviç yaptırmak istiyorsanız onu madde madde yazın.
Niye onu yazıyoruz?
Çünkü ben o yazdığınıza göre sandviç yapacağım.
Baba maddeleri mi yazacağız?
Diyeceksiniz ki bana böyle böyle sandviç yap.
Tamam. Yazayım mı?
Evet, yazmaya başlayın.
Evet. Başlık yazayım mı?
Madde madde. Başlığa gerek yok.
Evet.
Malzemeler burada, bakın. Nasıl yapmam gerektiğini yazın.
Sarılı ekmek mi?
Evet, sarelili ekmek nasıl yapılır yazın bana.
Sadece o mu?
Evet. En başta kağıdı güzel kullanın.
Hı.
Bu çok güzel eğitici bir video. Şu an belki onlara kolaymış gibi geliyor ama muhtemelen birkaç denemeden sonra ancak yapmayı başarabilecekler.
Oy, şimdi ben olayı anladım. Ne yazıyoruz ama neden yazıyoruz?
İşte olay şu. Sen yazacaksın, ben senin yazdığın gibi yapacağım. Bu arada bunu unutmamamız lazım. Yazmayı başaran ilk kişi, yani bana sandviç yaptırmayı başaran ilk kişi kim olursa ona da marketten istediği 20 lira sınır var. 20 liralık bir şey alacağız.
Ben market istiyorum.
Ya da 20 lira vereceğiz. Tamam? Ya 20 lirayı size veririm. İsterseniz akbilinizi doldurun. İsterseniz gidin marketten bir şey alın. Olur mu?
Tamam. Olur.
Hadi bakalım. Madde madde yazın bakalım. Kopya çekmek yok tabii ki. Zeynep Berru.
Kopya çekmiyorum ki.
Ama şöyle baktın, yandan bakarmış gibi yaptın yani.
Ha.
Tabii ilkinde biraz kopyalar da verebiliriz. Ama ilkini yazın bakalım. Bitti deyince haber verin.
Bir de arkadaşlar kanalımıza abone olmayı da unutmayın. Zilleri de açın.
Orijinal videoyu da yine videomuza ekleyip öyle paylaşırız linkini, değil mi? Oradan da arkadaşlar görsünler. Şimdi videoyu durdurayım ki biraz sizinki zaman alacak.
Tamam.
Bitirince tekrar yürütürüz onu.
Evet.
Evet.
Yazdık hepimiz.
Bitirdik mi?
Evet.
Evet.
Tamam. Verin bakalım kağıtlarınızı.
İlk ben için olayım. <laughs>
Bayıkmayın bunlar.
Şimdi önce küçükten başlayalım.
Sınav gibi ya.
Evet. Evet arkadaşlar, bakıyoruz. Halil başlığına Nutellalı ekmek nasıl yapılır yazmış. Eyvallah. Öncelikle ekmeği koyuyoruz. Ekmeği koyduk. Gördünüz. Sonra bıçakla Nutella'yı ekmeğe sürüyoruz.
<laughs>
Ondan sonra sürüyoruz. Sonra üstünü ekmekle kapatıyoruz. Nasıl kapatacağız? Kapatamadım. Çıtır ekmek. Onlar çok güzel olur. Şimdi seninki böyle oldu Halil'ciğim.
Vay, ben diğerlerini neden okumadım?
Ondan sonra. Şimdi Zeynep'inkine bakalım. Zeynep başlık olarak sarelleli ekmek tarifi yazmış.
Sarellalı.
Bir adet malzemeler demiş. Bir adet bıçak, bir veya iki, bir de sandviç ekmeği, bir de kakao kreması. Şimdi sandviç ekmeğini alıp, sandviç ekmeğini aldım. Masayı koyup, masaya koyduk zaten. Aldık, masaya koyduk.
Hayır, çıkartıp masaya koyuyor.
Ama orada böyle bir şey yazmıyor. Bıçağı aldık. Kakao kremasına batırıp Evet. Kakao kremasına batırdım.
Durun.
Sonra sandviç ekmeğine sürüyoruz. Sandviç ekmeğine ve sürüyoruz. Ve sarayla ekmek yapmış oluyoruz. Şimdi yapamadık. Yapamadık. Alın bakalım.
Dalga mı geçiyorsun?
Tekrar yazın bakalım neleri eksik yaptığınızı anladınız mı? Hemen burada da şimdi de videoyu tekrar durduruyorum çünkü zaman alıyor.
Sonra ne yapacağız?
Tekrar yazıyorsunuz. Bakalım sandviç ekmeğini bu sefer yaptırabilecek misiniz bana?
Ya yine mi uzun sürecek ya?
Hızlı yaz.
Baştan mı yapacağım?
Arkasına yazabilir miyim?
Evet, yazabilirsin.
Benim daha yerim var.
Tamam.
Ben şöyle yazayım.
Yazabilirsin.
Ya
Hadi acele edin bakalım.
tamam.
Bak bir daha mı baştan mı?
Eksik kısımlarını yazmanız lazım.
He.
O zaman silgi gerek.
Silgi gerek değil. Üstünü çiz, yanına yaz.
Bu altı üstü şöyle çıkart. Şöyle süreceğim.
Hayır canım. Ben geliyorum.
Evet çocuklar.
Evet, yazdık arkadaş.
Bittiniz mi?
Evet.
Bitirdiniz. Değil mi? Evet. Bakalım bu sefer düzgün yazabildiniz mi? Alıyoruz hemen ekmeğimizi, bıçağımızı ve Nutella'mızı. Bakalım neler yapmışlar. Bu sefer bu çocuklarımız. Şimdi önce yine Halil'inkinden başlayalım.
Önce kim?
Öncelikle ekmeği çıkarıyoruz. Şimdi neyden çıkarıyoruz bilemiyorum. Ekmeği çıkardık. Sonra bıçağı Nutella'ya batırıyoruz. Yine aynı. Niye yine aynı? Düzeltmen gerekmiyor muydu?
Bu düzelttim.
Ekmeğe sürüyoruz. Yani ekmeğe sürüyoruz. Sonra diğer ekmekle üstünü kapatıyoruz. Diğer ekmek nerede? Ekmeği çıkarıyoruz derken kaç ekmek çıkarıyordun? Onu da anlamadım. Nutellalı ekmek çıtır ekmek olur. Çok güzel olur. Bir de okulda güzel olur. Şimdi sen bu işi ciddiye almadın Halil. Sen bu işi ciddiye almadın.
Ya akılda bunu mu cidden?
Hadi bakalım. Şimdi
Sıra bana geldi. Ben
Zeynep'inkini değerlendirelim. Paketin içinden bir tane tost <coughs>
Helal.
paketin içinden bir tane tost ekmeğini çıkarıp masaya koyup bıçağı alıyoruz. Kakao kremasının kavanozunun kapağını açıp kapağını Kapağını açamıyoruz. Nasıl açmamız lazım? Yani burada bir takıntı var. Sonra aslında şöyle açıyoruz.
Ay şuraya.
Hadi bakalım. Böyle açalım. Hadi bu son ama doğrusunu da yapacağız arkadaşlar. Bu son olsun.
Ay şuraya.
Açıp, kavanozu kapağını açıp, bıçağı alıp serelleye batırdık. Kaşık gibi çıkarıp, kaşık gibi çıkarıyoruz. Çıkardık. Ekmeğe sürüyoruz. Sürüyoruz. O. Gördüğünüz gibi ekmeğe sürüyoruz. Sürüyoruz. Böylelikle sarellalı ekmek yapmış oluruz. Şimdi bu bayağı yaklaştın. Yaklaştın Zeynep. Yaklaştın. Ama hani daha da fazla uzatmamak için, nasıl olduğunu ben size baştan anlatayım. Fazla ekmeğimiz de olmadığı için şu an bunu tekrar içine koyuyorum. Tamam mı?
Aşk olsun.
Şimdi olması gereken neydi arkadaşlar? Bunu yapalım. Bir daha yapacağız bu yarışmayı. Bu şeyi.
Ama bu sefer farklı tarif olur mu?
Tabii farklı tarif olacak.
Belki ballı ekmek.
Bir daha yaparız. Siz ama ben belirleyeceğim. Siz yapmayacaksınız.
Tamam.
Çünkü o zaman siz belirlerseniz zaten siz hazırlanmış olursunuz. Şimdi doğrusu neydi bunun? Doğrusu neydi? Ekmek poşetinden, tost ekmeği poşetinden 2 tane ekmek çıkarıyoruz.
Doğrusu böyle. Evet. Evet.
2 tane. İkisini yan yana masaya koyuyoruz. Tamam mı? Sonra
Ekmekçik.
iki elimizle kavanozu tutuyoruz. Nutella kavanozunu tutuyoruz. Diğer elimizle Nutella kavanozun kapağını açıyoruz.
Nutella.
Tamam mı? Sonra kavanozu koyuyoruz. Yine kavanozumuzu elimizle tutup destek alarak içinden ekmeğe süreceğimiz kadar, ekmeğe yetecek kadar. Çünkü miktarını söylemiyorsun. Daldır çıkar diyorsun. Öyle değil. Ekmeğe yetecek kadar Nutella'yı bıçağımızın yardımıyla kavanozdan çıkartıyoruz.
<laughs> Nutella.
Çıkardık.
Tamam çıkardım.
Sonra ekmeğimize, tost ekmeğimize eşit miktarda olacak şekilde yayarak sürüyoruz. Değil mi? Yayarak sürüyoruz.
Ah ne sürdüm.
Tamam mı? Sonra